Selamlar arkadaşlar, Forza Horizon'ın bu ayki playlistinde sonunda hepimizin beklediği o sürpriz araba geldi. Gördüğünüz üzere burada festival oynatma playlistine gelip serinin başına geldiğiniz zaman burada GMA T50'yi zaten videosunu çekmiştim. Ve buradaki arabada gizli olarak buradaki bütün hediyeler tamamlanınca herkese gönderilecekti ve sonunda Aston Martin Valkyrie olduğunu gördük ama inanılmaz bir araba. Eğer siz de Forza oynuyorsanız hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt bu araba size şu şekilde gelecek. Horizon'ıma geldiniz, iletim merkezinize geldiniz, hediyelere geldiniz. Gördüğünüz üzere burada gizli Noel Baba ödülü diyor. Buraya geliyorsun babacım, tıkladın Enter'a, garajında yeni bir Aston Martin Valkyrie var. Hiç oyalanmadık, geldik. Aston Martin zaten en önde. Of, arkadan itiş 1140 beygir, 900 Nm tork, 6.5 litre V12 bir motor. Arabaya bin baba, <laughs> hemen arabaya bin. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir pedal kameramız var. Pedal kameramız hayırlı olsun, bayağı istiyordunuz. Aman Allah'ım, bu ses ne? Bu ses ne? Oğlum bu V12 Formula 1 sesi lan. Bu nasıl bir ses? Şimdi normalde ben arabayı debriyajlı manuel sürecektim ama gördüğünüz üzere bu bayağı kulakçık arabası. O yüzden debriyajı şimdilik iptal ediyorum ama bir sonraki videolarda sözüm olsun bayağı böyle debriyaj tokatlamacılı drift yapalım. Canlı yayınları da kaçırmayalım, orada yapıyoruz böyle şeyler. Baba şimdi biz bu bebek ya, bu inanılmaz bir araba ya bu. Aman Allah'ım. Arabanın stok haline bak, şaka mı bu? Oğlum arabanın hızlanışı şaka mı bu arabada? Modifiyesiz bu araba. Bu arabanın motorunu ne olur modifiye edebiliyor olalım ya. Oğlum çok da iyi dönüyor lan. Hem de arkadan itiş. Oha, ben daha arabayı yeni ilk kez kullanıyorum sizle birlikte, gördüğünüz galerime yeni ekledim. Ve arabaya şimdiden bayıldım oğlum. Baba bu Formula 1 motoru da olamaz. Bu başka bir şey. Kaç basıyorsun reisim sen? Senin yapamayacağın bir şey olmayacak bence bu modifiyenin sonunda. Ben daha stok versiyonu 400 gelen araba görmedim. Ben mi çok abartıyorum lan? Çok yükseldim arabaya. Aman ah, görmedim. Evet baba, geldik yokuş aşağı yere. 7. vitesi attık. 400 gördün artık. Oy vallahi 400 gördüm ya. Ya inşallah var ya sağlam bir beygir artışı yaparız da şu arabaya. Neler yapacak çok merak ediyorum. Benim klasik testlerimden zaten biliyorsunuz. Buradaki virajı her zaman test ederim. Hem arabanın stok haliyle hem de oho araba bana mısın demiyor ki. Ya kime araba burayı modifiyeli haliyle bile dönemezken arkadan itişli Aston Martin'e bak sen, inanılmaz bir araba hediye etmişler. Aman Allah'ım, of. Oradan da sıyrılsaydık acayip olabilirdi. Şimdi bizim kalkış pistinde hemen tabii ki de bir launch kontrol yapmamız gerekiyor. İçerideki G kuvvetini de izlemek istiyorum. Bir bakalım ya stok haliyle ne yapıyormuş. Şöyle bir kaldıralım arabayı. Ya burası bir kalkış reisim.
İnsan dışı ya, insan dışı bir araba. Bunu yapan mühendislerin ellerinden öpüyorum ve 315 km hızla. Gerçekten de bayağı sağlam bir araba. Bakalım nasıl modifiye edeceğiz. Arabanın da stok halini bu kadar övdüysem gerçekten ne olacağını bilmiyorum. Şimdi geldik. Allah. İstersek arkadan itişi değiştirebiliriz ama turbo artı 155 beygir, 1295 beygir. Aa lan turboyu koyunca buraya geldi. Geldi baba. 1463 beygir daha geldi. Ara soğutucuyu da koyduk mu? Allah'ım 1559 beygir, 1600 beygir neredeyse. Yaylara hiçbir şey yapmama gerek yok. Ağırlığı azaltması X-Class bayılırım zaten, yani kesinlikle hak ediyor. Hiçbir şey değiştirme, yarış tipi şanzıman ve yarış tipi diferansiyel. Arkadan itişte bırakmak şu anda bir hata gibi gözüküyorsa da burada bir düz yarış lastiğiyle denemesini neden yapmayalım? Ne kadar sarabilir ki ya? Abi orijinal Valkyrie jantları değiştirecek kadar da değil. Şimdi bu arabanın modifiyesi bu kadar. Çok hızlı oldu bu. Reis yani 2.5G yanal kuvvet, 1283 kilo, 1559 beygir. Araba bir değişik yani. Bir değişik olacak bence her şey. Şu an 437 basıyor reis. Aa daha fazla basmayacak mı lan acaba? Yani 437'yi daha fazla şuradan belki biraz çekebilirim. 446 oldu. Baba araba sarmasın ya. Şuradan şanzımanı koyduk mu zaten birazcık kilodan kaybettik. Yapacak hiçbir şey yok. Yanalcıyı nasıl düştü ya? Arka itişli arabalar daha iyi viraj dönüyor günün sonunda da işte gaz ayarı yapmak biraz zorluyor yüksek beygirlerde. Ya ben 446 bastıran bir ayar yaptım. Uygula ve düzeni kaydet deyip bu arabaya birçoğunun sahipsinizdir. Bir kaydedelim bakalım ne oldu ya. Arabanın tabii ki de burada bir fabrika renklerini görmemiz lazım. Of. Ya Aston Martin çok acayip bir araba yapmış. Bu araba bu arada gerçektir diye düşünüyorum. Sanki gördüm de gerçekti ama bir prototip olduğunu düşünmüyorum oyuna. Kolay kolay bir prototip eklemiyorlar çünkü. Gerçekten harika renkleri var ama bence en iyisi şu anda orijinal rengi. Ben gene de şöyle bir insanlara bakayım hemen tabii ki. Bence hiç oyalanmaya gerek yok. Birincinin detayları da harika. Genel olarak tasarımlarda da böyle çok beğendiğim bir şey görmedim. Şöyle hızlıca bir sizlere de göstereyim. Ay motoru görebiliyormuşuz. Ya şu mimariyi bize gösterdiniz ya sevgili Forza. Allah sizden de razı olsun. <laughs> Sür diyorum ve şu sese bir eşlik edelim hemen. Alt devir sesi çok iyi değil ama üst devir bence inanılmaz. Bak bak sese bak. Çatara patara da çok yakıştı ya. Pekala bir kere zaten stok haliyle yaptık. Hazır buradayken bir de tabii ki de modifiyeli haline hemen hızlıca bir şöyle bir test ediyoruz. Bu nasıl bir hızlanmadır reis? Ya kalkış lastiği olsa bir saniyenin altına düşürecek 0-100'ü. İnanamıyorum. Ve 360 km hızla geçti buradan. Sese bak. Sadece susmak istiyorum şu an. <laughs> Aa ama oo. Dayı oğul nereye gittin ya? Bak bir Supra geldi bizimle kapışmaya. Hadi bakalım. Gel bakalım reis.
Ya baba! Sen bizi nasıl koparacaksın dayı? <laughs> Allah aman. Dikkat dikkat. Ben daha gaza oturmadım bak 400'e bak 400'e. Arabanın hızlanışı zaten inanılmaz ama birazdan size arabanın frenlemesini de göstereceğim. O da gerçekten inanılmaz. Bu arada Supra hala götümde. Şöyle bir dikiz aynasından da gözetleyelim hatta. O Supra gerçekten şaka gibi ama yoldan çıktı. <laughs> Oğlum bir anda böyle arabanın burnunu götümde görünce oha dedim, ne oluyor? Supra gerçekten inanılmaz bir kategori zaten de başlı başına. Şimdi biz bu arabanın burada niye varız burada? Top speed'ini görmek için tabii ki. 448 ile girdik viraja. 450'yi gördük. 450 gören inanılmaz bir araba var. Aerodinamisini hiç yapmamış olmama rağmen bir bakalım heyecanla ve merakla buraları dönebilip dönemeyeceğini merak ediyorum. Girdik bakalım. Oo, bayağı rahat dönüyormuş lan. Vallahi bu araba bak burayı ben dönemedim. Bak frenlemeye bak. Böyle bir frenleme olabilir mi? Daha iyi frenini bile çekmedim hem de. <laughs> Bu araba net kolaylık bu arada. Kesin çekmemi istemelisiniz ki ben de çekeyim. Zaten her türlü çekerim. Ama canlı yayınında bunu çok merak ediyorum. Birazcık böyle top speed'den alır. Aerodinamiği bir çıtır arttırırız. Kolayta hazır olur. Gerçekten inanılmazmış. Çok beğendim. Çok keyif aldım arabayı sürerken her şeyinden. Siz de düşüncenizi araba hakkındaki yorumlarınızı mutlaka yorumlarda belirtin. Hepinize hediye etmiştir o oyuna sahip olan herkese. Benim yaptığım ayarları da uygularsanız yorumlara yazın beğendiyseniz. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.